Bugün dondurulmuş, kurutulmuş marshmallow deneyeceğiz. Paket açık, açık. Annem denedi az önce ve beğenmedi. Ben beğenir miyim bilmiyorum.
Şefim ben e, yemeğimin hasrını tabak yapmak istedim size.
Ben bunun şu karpuzlusun, karpuzlu olanı denedim.
E, altta
Bunu denemedim. Bunu da şimdi sizle birlikte deneyelim. Bunu çok görüyordum. Almayı düşünmüyordum. Ben diğer şunu alacaktım. Ama bunu da aldım. Bu çok daha güzeldi. Neyse. Şimdi açalım. Burada ben hiç yemedim. İlk kez sizinle deneyeceğim. Açılmıyor. Açtım. Bir şey diyeceğim. Bunun içi bomboş gözüküyor burada. İnşallah öyle değildir. Bir tane seçtim, bu geldi. Böyle. Yarım. üç, iki, bir.
ekşi bir sos şefim o. Vişneden yaptım. Afiyet olsun.
Hmm. Çok sert ve içi bomboş.
<laughs> Makarna.
İçine elim gidiyor.
Finalde makarna.
Burada, burada diyor ki vanilya aromalı dondurula kurutulmuş yumuşak şeker. Bu mu yumuşak?
Nereden geliyor?
Makarnadan, makarnanın sosunu kullandım.
Buradan değil.
Oradan değil.
Gerçekten marshmallow yiyorsun bir hissi veriyor.
Brokoliler, burada parçalar var.
Evet şefim. E, bir de sosların içine ekledim brokoliyi.
Sos da var.
Ben çok beğendim.
Sos da yok. Makarnanın sosunda moskardan haşladığım suyu sosun şey, suyun içinde. Bir de makarnanın içinde.
Durun.
Tabağın içinde neler var? Brokoli dışında neler var?
Şefim moskardım var, kuru midyeleri var.
Hmm. Çok güzel bir tadı var. Böyle. Sanki marshmallow yiyorum ha. Tadı aynı marshmallow. Karpuzda hiç karpuz tadı falan çok belli olmuyordu. Ve karpuzda hep dişime yapışıyordu. Benim kuzenim alma dişine yapışır demişti. Ben aldım. Onu, o yapışıyordu, bu yapışmıyor. Çok güzel ama. Ben çok beğendim. Biraz sert. Siz de alın derim. Benim buna puanım sekiz. Ben çok beğendim. Görüşmek üzere. Bay bay. İki defa söylüyorum bunu.